Günaydın Akif Bey.
Günaydın. Nereye gidiyorsunuz bugün?
Bilmiyorum. Yol var dediler. Önemli olan nereye gittiğimiz değil, yolda olduğumuz dedik.
Aman.
Akif bugün yükseklikler varmış, doğru mu?
Yok ne yüksekliği, her zamanki asfalt yol.
Yüksek yerlerden yürütecekmişsin bizi, doğru mu?
Asfalt mı?
Tabii asfalt.
Ne?
Çok iyi niyetli.
Hayır. Şurada bir yerlerde vardır belki. Ne var, hayallerimi yitirmeyen bir insan olmak suç mu?
Asfalt mı diyor?
Allah Allah.
Asfalt asfalt. Enes burada şahit.
Ben de öyle düşünüyorum şu aralardan falan.
Ya şimdi hiçbir şekilde yorulmayacaksın. İniş, çıkış hiçbir şey yok. Böyle direkt bunlar ya bir sadece yürümeye geldim.
O zaman niye geldik ki Akif? Onu Cizre'de de bulurduk. Kız Silopi'den gelmiş, düz yolda yürüyecekse orada yürüseydi.
Zaten burası İdil'e yakın değil mi?
Evet.
Yakın. Çok zorlanırsam gelirim şuradaki koyuncu amcayla muhabbet ederim. Azığı da vardı. Bana da herhalde bir iki lokma bir şeyler verir.
Koyuncu amcayı bulabilecek mi acaba?
Sen o uçurumun kenarında koyuncu amcayı bulursun.
Ne uçurumu ya?
Bugünkü rotada yükseltiler var.
Enes hani çok kolay tatlı bir rotaydı. Her şey öyle demişsin.
Hayır. Geçen rota için söyledim.
Nasıl yalancı.
Öyle dedin ya Enes.
Bugünkü rota için hiç öyle. Bugünkü rota için konuşmadık.
İyi dedin, kolay dedin. Dedim ki sana yüksek yerler var mı dedin.
Ne zaman konuştuk?
Hayır dedim.
Ne zaman konuştuk? Sen bir önce...
İlk daha gelmeden önce, şey yapmadan önce.
Hayır. O bir önceki şeydi. Hatan var.
Hayır. Aa, biri bana yalan atıyor ama hangisi?
Oo. Arzu ben yalan söyler miyim?
Yalan atılmaz gerçi.
Günaydın.
Guten Morgen.
Günaydın.
Günaydın size de günaydın.
Morgen abi.
Almanya'dan gelmişsiniz, doğru mu?
Ya aus Deutschland.
Beatbox yapacağım Acun abi.
Beatbox yapacağım Acun abi.
Yarışmaya katılanlara başarılar diliyor musunuz?
Buradan yarışmaya katılanlara başarılar diliyorum ama şanslarının olmadığını düşünüyorum. O kadar emek vermişiz, gelmişiz herhalde.
Bir varmadan bize yapar mısınız şovunuzu?
Beatbox mı?
Evet.
Şu an yapmak istemiyorum ya. Utandım şu an kameralar karşısında. Açılamadım daha.
Peki.
iPhone'um patlamadı.
Rıdvan.
Ya ne olacak, daha başı çıkmamış.
Ekinler baş vermiş mi?
Vermiş vermiş. Kerbozağı toparlıyor abicim.
Bize kör topayı gösterir misin?
İşte oradalar.
Öyle mi? O zaman şey yapalım.
Oradalar.
Bir ordu daha getirelim.
Günaydın Recep Bey.
Günaydınlar efendim.
Bugün yine geç kalmışsınız, doğru mu?
Doğru.
Bunu nasıl telafi etmeyi düşünüyorsunuz?
Bu dünyada bir tek ben mi geç kalıyorum ya? Neden geç kaldığım zaman bu kadar büyük bir olay oluyor anlamıyorum. Ne yani, geç kalamaz mıyım?
Sana birazdan
Şunu çeker misin gözümden?
bir fıkra anlatacağım.
<laughs> Anladım.
Şu anda kameralar açık diye anlatmak istemiyorum. <laughs> Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Filiz, okul ekibini mi topladın?
Evet, Sayın Müdürüm Aysel Koçyiğit burada.
Ve
Hoş geldiniz.
Merhaba.
melekleri.
Memnun oldum.
Storylerden sizi tanıyoruz artık.
Ay öyle mi, sevindim.
O yüzden yabancılık çekmedik.
Mutlu oldum. Filiz teşekkür ederim.
<laughs>
Rica ederim. Danışmanımız Halil ve
Merhaba. Aysel Hoca'nın baş yardımcısı.
Notlarına girdiler mi?
girdiler kesin.
Aa, o zaman boşuna getirdin.
Öyle danışman değil, psikolojik danışman. Not vermiyor.
Olsun, müdürün yine veriyordur.
Müdürümü seviyorum.
Yamaca götürüyor.
Biraz az olsa da.
Şimdi bak bendeki keyfi. Müdürüm, bir isteğiniz ya da bir arzunuz var mı? Üçünü de nasıl çalıştıracağım?
Bizi buraya tuzağa düşürmeye getirdi müdürümüz.
Niye çantayı taşıttırıyorsunuz müdürünüze?
<laughs> Al oğlum onu oradan.
Niye batonu vermiyorsunuz?
Okulda hiç yormuyoruz zaten, bari burada yorulsun diye.
Aa, sizi yormaya mı gelmişler?
Yok, bir 10 dakika taşıyacağım sonra vereceğim.
Ha, intikam alacaksın yani.
Dur canım, her şey zamanı var.
<laughs>
Müdürüm ben iteklerim abi.
Aysel, taşlar seni devirebilir mi?
Spor yapıyorum.
Oo, çok güçlenmişsin öyle diyorlar.
Kas kütlem arttı.
Akif'i döver misin? Bize bir şov yapar mısın?
Çelme takar bile.
Çerme mi takarsın? Yumruk.
Neredesin Enes?
Buradayım, söyle.
Sürekli bana takılıyorsunuz ya, yemek yiyorsun, yemek yiyorsun.
Dur bir dakika. Bir şey diyeceğim. Geçen turda bu kadın senin adını bilmiyordu.
Aa.
Senden için sana da söylemiştim. Şu sürekli hapur hupur yemek yiyen biri var ya dedi. Bu seni bu şekilde nitelendirdi.
Bana
Doğru mudur?
Doğru ya. İnkar edemem. Ne yapayım ben yemek yiyordum.
Evet. Sen ne diyecektin?
inkar etmemesi gereken başka bir şey anlatıyorum.
Merakla dinliyoruz.
Beni hapur hapur yemek yiyen adam diye tabir eden hocamız demin yenecek ağaç buldum dedi. <laughs>
Ağaç yiyecek.
Yenecek ağaç demedim.
Evet bak şuradaki.
Altın tam yemek yemelik ağaç gördüm dedim.
Hayır öyle demedi. Şu karşıdaki ağacı görüyor musun? Bak bak şurası.
Bu ağacı mı yiyecekmiş?
Evet bu ağacı şeydi, tam yenecek ağaç değil mi Ayşe dedi.
Aa.
Ayşe!
Ben Ayşe çok yemek yiyor diye öyle dedim ben.
Doğru mu? Evet.
Ayşe yemek yiyor diye.
Ayşe çok yemek yiyor diye.
Aynen.
Aa!
Evet yemeği Ayşe yiyormuş.
<laughs> Bütün suç Ayşe'nin mi yani?
Evet koş Ayşe'ye gidiyoruz.
Ayşe'ye.
Koş.
Toprak yenir ha. Toprak güzel.
Toprak güzeldir. Ağaç yiyor, toprak yiyor. Arzu dedi ki bütün yemeği Ayşe yiyor.
Yani burada,
Ben Ayşe için söyledim. Ağacı o yiyecek dedi. Haklı mı?
evet, buradan bütün ulusa sesleniyorum. Ben çok yemek yemiyorum. Bir insanın yemesi gerektiği kadar yemek yiyorum. Ağaç yiyen ve toprak yiyen bir insandan daha normal bir insanım ben.
Peki her insan aynı seviyede mi yemek yemeli? Her insan aynı seviyede mi yemek yemeli?
Hayır. Kesinlikle, ama toprak ve ağaç yememeli.
Mesela benim yemem gereken yiyecek miktar daha fazla. Çünkü çok zayıf ve miniyim.
Tam tersi olması gerekmiyor mu? Kalori ihtiyacın daha az değil mi?
Hayır, az değil. Çok yemem lazım. Çok aşırı zayıfım. Böyle gözüne bakma. <laughs> Çok kat giyindim.
Benim de içimde çok ince şeyler var ama hala şişman, ne yapayım?
<laughs>
Değil mi, öğretmen olduğumu söyleyeyim, bir iki lokma bir şey versinler, ben tırmanmayacağım buraya.
Bende yemek var. Burada bırakalım seni.
Bende de havuç var.
Dönüşte alırız, olur mu? Ama buradan gideriz ya. Ben seni taşırım. Niye öyle diyorsun? Gidemez misin? Vaz mı geçtin gelmekten?
4 kilo aldım. 4 kilo aldım.
4 kilo mu aldın?
Hayır oğlum, pazara kurban olayım diyorum.
Şey diyor. Beni burada bırakın. Ben köyde havuç mavuç yerim diyor. Dönüşte beni alırsınız diyor.
Havuç. Köyde havuç var mı?
He?
Havuç.
Hayır.
Havuç çekmişler şu bahçeye.
Hayır, köye gitsem herhalde bana bir kilo
Ya şuralarda şey var bak, muz ağaçları var.
Havucu yemese de ağaç yiyormuş zaten.
Şu muz ağacı mı? Ben de benzettim ama
Evet.
ağaç da yerim.
tam çıkaramadım.
Evet. Ananas vardı.
Aynen.
Ananası geçtin mi sen?
Ben kivi diye düşünmüştüm.
Kimi?
Şu ileride de hurma ağaçları var. Köyün girişinde gördünüz mü?
Arkadaşlar nereden yürüyeceğini bilmiyorum. Piknik şeyi getirmişler hepsi.
Piknikçileri hemen ifşa ediyoruz.
Evet.
Yakalandık.
Tam tedarikli.
Zeynep salıncak yapayım mı size? İp var, ip.
Tamam.
Aşırı demedi. Ben yalan attım. Özür dilerim, ben yalan attım. Aşırı demedi.
Bugün frisbee atıyoruz. Recep gönder. Direkt elime gelsin. Şak diye. Bakınız. Bu şekilde olmayacak. Bu şekilde olacak. Kolla savuracaksın. Görüyor musun? Tam isabet. Öğren bunları. Evet. Bileğini kıvırma.
Nasıl olabilir ya? Kaç seferdir atıyorsun?
Akif, ceylanlar geliyor.
Tek sıra halinde gelin, şey olmasın. Burada bir yoğunlaşma olmasın. Tek sıra halinde gelin. Bir kontrol etsin. Yok. Recep hani?
Akif, yürüyen merdiven varmış, doğru mu?
Ulan Recep her peşi.
Kim düştü?
Kim düştü?
Fake atıyorlar.
Taşlara zarar vermeyin arkadaşlar. Çok hava değil mi kafası?
İniyorum ben.
Bekleyelim hepsini.
Bekleyeyim mi, ineyim mi?
Sen bekle biraz.
Siz geçin.
Recep öne geçsin, yolu göster.
Güneş geliyor açıdan ya.
Ay biraz şu aşağı git, daha aşağıya. Gel gel bu ekibe katıl.
Burası daha müsait.
Geliyorum işte, bekle. Bence bugün gayet iyi, kaymıyor.
Arzu geleyim mi yardıma?
Gün yani.
Kim düştü?
Sayılmaz, düşme sayılmaz.
Arzu mu düştü?
Arzu düşer mi?
Rating olsun biraz, tamam.
Geçmek isteyen varsa geçsin. Yol kapatayım
Ya nasıl olsa düşeceğim bari bir an evvel düşeyim.
Arzu istiyorsan bekle, en son beraber ineriz.
Ay orada çekti değil mi?
Müdürünüzü düşürmeyin bak.
Ama yani yine çıkacağımız yerde yani yine dik olacak.
Bot ya. <laughs> Gidiyorsun sandım.
El sallıyorum, ne olur ne olmaz.
Haber vermem. Kayıtlara geçmesin.
Geleyim mi, alayım mı seni?
Yok yok, geçeceğim. Ama şuradan işte nasıl geçeceğim? Neyse dur.
Aman dikkat. Hocam korkumuzu yendiniz mi?
Yavaş gidin gençler. Öndekiler. Çok fazla mesafe koymayın. Yavaş yavaş.
Fatma orada mı kaldın? Bana mı diyorsun? Beni mi çekiyorsun?
Parlıyoruz.
Fatma gülümse.
Hadi geri geri kalmak istemiyorum.
Arzu düş, Arzu düş.
Allah, gülümseyecek halimiz mi var?
Arzu düş.
Niye doğal ya davranmıyorsun?
Arzu yaşlı gibi yürümüyor mu ya?
Hocam sen benden de korkak. Fatma.
Arzu yaz bunları bir kenara.
Yazdım zaten, merak etme. Çok kindar bir insanımdır. Ya. Beni yuvarlamasın aşağı.
Ayağını kaydırır bak, dikkat et.
Son sizde.
Enes dikkat et.
Dikkat ediyorum.
Bir şey olmaz Enes'in. Ağaç tutar onu.
Yani bırak, her şeyi var. Dur attırayım. Allah'ım.
Neyse en arkada değiliz en azından.
Kaplumbağa yürüyüşü.
Allah'ım.
Allah'ım sana geliyorum de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bekle, ben rahatına bak.
Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle yürü. Manzara çok güzel ama aşağısı. Bence bir kameraya bakış at. Aşağı değil, bir kameraya bakış at yani. Aa, alarm hala çalıyor mu?
Bak çek.
Manzara çok güzel.
Tamam, devam et. Gel artık kimseyi tutmaya gerek yok. Gel ya.
Uzun yoldan geldik, uzun yola devam.
Müdürümüz nerede bıraktılar sizi? Hani çantaları alıyorlardı?
Onlar devrildi.
Devrildi. Siz mi ayaklarını kaydırdınız?
Benimle uğraşmayacaklardı.
Bir sonrakinde Arzu oymak başıymış, doğru mu? Akif, oymak başı oluyormuş Arzu, doğru mu?
Tabii ki de.
Allah'ım şu insanlara akıl fikir ver.
Amin.
Çok sinirli bakıyorsun hocam ya.
Yok ya, niye öyle bakıyorsun?
Kim sinirli bakıyor Recep sana?
Zeynep sinirli bakıyor.
Hayır. Zeynep aşağıda su var Zeynep.
<laughs> Niye bak Zeynep? Ferahlarsın.
Açıksın.
İnsan beni de çeker selfiesine ya.
Ha, gel.
Ben unuttum onu, dinlenmeye oturdum. Ben arkandayım.
Thanks.
Evet, tüm fotoğrafları bozan, videolara karışan ikiliyi bulduk.
<laughs> Gezide çekilen %100 fotoğrafın 99'unda kadraja girerek
<laughs> Maalesef bilinçli bir eylemdi. <laughs> Biz de fotoğraflarda olmak istedik.
Herkesten küfür yemek nasıl bir his bilmiyorum ama.
Yani inşallah annemiz babamız cenneti garantilemiştir. Tüm amacımız buydu.
Artık en arkadan devam etme kararı aldık.
Evet, bundan sonra
Ova toplanın.
Müdürüm, nasıl gidiyor şu ana kadar yürüyüş?
Gayet iyi gidiyor. Düşmeli kalkmalı.
Adaylık konusunda ne söylüyorsunuz hocam? Puanlar.
Hepinize benden 10 puan, 10 puan, 10 puan.
Hocam canlı yayında bir soru sormak istiyorum. Ne zaman 100 alabileceğiz adaylıkta sizden puan olarak? Ne yapmamız gerekiyor?
Buradan ölmeden çıkarsam.
100 mü söz?
Hepinize birer 100 arkadaşlar.
Teşekkürler.
Bu da
Bunu kayıtlara geçsin. Bu kayıtlara geçsin.
Ama video.
Ya Filiz götürsün diyor. Orhan abi.
Akif Bey.
Puan toplarsın bak. Müdüre iyi bak.
Verecekmiş. Buradan sağ salim çıkarsa 100 vereceğim dedi.
100 mü? Şaka yapıyorsun.
Boşuna mı getirdik?
Ayağını kaydırma da.
Burada bir tanışma merasimi var.
Recep Bey evet, kendisi sosyal bilgiler öğretmeni.
Yakın görüyorum çünkü coğrafyacı bir branştaş olarak görüyorum.
Ben kendime yakın görmeseydim az önceki samimi sorusu. O ne ya öyle?
Bu dağların hali ne ya?
Rabbim yaratmış. Ben bu yaklaşımdan dolayı yakın gördüm.
Tam geçtim
Yok.
Raga, raga.
Raga. Raga. Sen de kanka raga.
Şopar olmak bunu gerektirir.
Raga. Raga, raga. Gidelim hadi, geliyorlar. Benim Furkan.
Nerede?
Tamam.
Başka yol yok mu ya?
Tutayım mı hocam? Ha? Tutayım, verin onun şeyi.
Şöyle vereyim. Yok, ben biraz kendi başıma gelmeyi daha iyi beceriyorum.
Az önce çok şey kaçırdın. Biz burada muhteşem İngilizcemizle konuştuk.
Hadi ya.
Bunları ifşa etmen lazımdı.
Neyse, ben Almanca öğretmeniyim.
Biliyorum.
Biliyor, biliyor.
Çok iyi ya.
Bunu Almanca söyleyebilirsin.
Ich bin Deutschlehrer, Alter.
Bir şey çok iyi bakıyorlar ha.
Evet, patika yoldayız.
Durmak yok, hadi bakalım. Parkur zorlu. Yukarıdan taşlar da geliyor. Dikkat etmek gerekiyor. Birazdan düşerse örneğini göstereceğim. Ekibin diğer yarısı da aşağıda. Geldik sayılır zaten. Aşağıda bir yemek molası vereceğiz şimdi. Daha sonrasında yemek yedikten sonra rotaya hızlı bir şekilde devam edeceğiz ki akşama kalmayalım. Kayalara dikkat, kaygan olabilir. Doğa aşkı engel tanımıyor. Dikkat. Taşa dikkat, taş geliyor derken bacağına çarptı. Kafana gelmedi Allah. Güzel malzeme çıkıyor ha, videoları iyi. Sürünerek geliyorsun. Evet, söylemek istediğim şey var mı? Aman.
Kaçmalıyım.
Kaçmalısın. Duygularını alalım.
Aa, çok güzel.
Kayarak iniyoruz. <laughs> Epeydir kayak yapmıyorduk.
Evet çok iyi.
<laughs> Duygularınızı alalım Rıdvan Bey.
Çok değişik duygular içindeyim şu an.
Anlatılmaz yaşanır.
Aynen öyle.
Hey!
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Her şey çok güzel gidiyor. Çok memnunuz.
Henüz yaşıyoruz.
Henüz yaşıyoruz, daha ölmedik. Yıkılmadım.
Ayaktayım. Dertlerimle
Bir de bir dilenci taklidi ablam.
Abi yanlış anlama, dilenci değilim ama. 1 liram var mı abi? Tuttuğun altın olsun ablam. Bu kadarını biliyorum.
Hoş geldin
yar. Yüreğime boş verme. El alem ne derse desin. Hadi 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 hadi. 1, 2, 3. Güvenme bana dedim sana.
Elo Dino kasrındayız.
Uzun uğraşlar ve mücadeleler sonunda gelmiş bulunmaktayız.
Tam böyle yan hızlı şekilde, yan paralel hızlı şekilde. Şu tutuş.
Bak oldu 3 kere.
Güzel.
Benim ilk sekişi çok fazla olduğu için.
Aradaki mesafe çok fazla.
Aynen. Çok yaşlı taş olması lazım.
Neden nehre taş atıyorsunuz?
<laughs> Seviyor.
Balık avlıyorsun. Balık avlıyorsun. Neden?
<laughs> Ayak uyduruyoruz bu yaşama.
Bunları hep sen öğrettin değil mi?
Ben ve benim yetiştirdiklerim.
Kahramanlar.
Yorulduk mu? Yok.
Acı yok ki.
Hissedemiyorum kalbimi.
Amcaoğlu.
Yoruldum.
Nasıl geçti falan?
Çok yorucuydu.
Evet.
Ama güzeldi.
Şu an alfa takımındasın artık değil mi?
Evet.
Düşüyorsun hemen. Yok ya. Müdürüm size bir şarkı açabilir miyim?
Deviremediğimi müdürü siz devirdiniz. Helal olsun.
Susuzluğun pisliğin deviremediği.
Evet. Demek ki devirmemiş sizi değil mi? Kayıtlarda onlar.
Oh!
<laughs>
Sesli düşürdü.
Kayıtlarda devirmemiş.
Lan keşke bunları takip etseydik.
Bugün bana nasıl bakıyor?
Çok kolay yoldan gelmiş. Şu arkadakine baksana böyle bak. Bundan burada ne iş var ya?
Filizden hesap sormaya geldiler.
En son onun kuzusunu seviyorduk.
Beni onlarla çeksene. Suyu olan var mı ya?
Bize öyle bakıyordu.
Su verin.
Hayvanların yolunu değil.
Yakaladım da biraz önce birini.
Müdürüm siz bu hallere düşecek.
Ay çekmeyin ne oldu, çok berbat oldu.
Sonra bütün ilçe dalga geçiyor. Kadın pancara dönmüş.
Senin müdür esprin mi vardır Recep? Böyle.
Müdürüm, müdürüm, tavuk dürüm, et dürüm.
Burada hala hayırsever insanlar var. Onların yüzü su hürmetine bu gezi gidiyor.
Biz elendik galiba.
Ayıp size ayıp. Aysel müdür için sizin 5 litre su taşımanız gerekiyordu.
Bize
Evet.
Görevlendirme yazılarımız gelecek büyük bir ihtimal.
<laughs> Okul temizliği. Yeni hademe.
Hadi erkeklerde gene bir yarış falan oluyor. Tam sektirme kadar iddialı değilim ama.
Hediye beni böyle görmesin.
Kim hocam?
Hediye.
Hediye kim?
Oh der.
O kim?
Pancara dönmüş der. Ya. Sesini düşündürüyorsun beni.
Bizim.
Bütün herkese ifşa oldu.
Bizim reyting. Hediye kim? Ona ulaştıralım. Biz kağıda sayarız. İyi yaptın. <laughs> İyi yaptın. Hadi görüşürüz. Evet, düzlük alana geçtik sonunda.
Sonunda.
Bu parkuru bitirdiniz. Düşünceleriniz nelerdir?
Çok iyiydi.
Bir daha haftaya devam.
Nasıl geçti?
Çok güzel.
Hocam ilk ve son mu?
İlk gün, hayır bilmiyorum değil galiba. İlk gün denemi gayet iyiydi ya.
Amcaoğlu. Bir dakika amcaoğlu.
Merhaba Akif Bey.
Merhaba. Nasıl geçti?
Çok güzel.
Çok güzeldi. Hiç yorulmadık.
Evet, her zamanki gibi.
Her zamanki gibi bir
3-1 yeniyoruz. Küçük çocukları bulduk.
Haydi Arzu! Gol!
Boş kale.
4-1.
Boş kaleye gol atıyorsunuz.
<laughs> Ne yapalım kaleci koymuyorlarsa.
Ya çocuk, ancak çocukları kandırırsınız. Evet.
Görüyorum bir de böbürleniyor utanmaz.
Vay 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 Rüştü. Evet.
Ya.
Alanya'da.
Gol! 5-1.
Gol!
Sulak, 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 sulak,
Sulak, sulak.
Sulamaya. Ay gözüm yaşardı.
Oo! Gol!